Hoş geldin tatlım. Beni ziyarete gelmene çok sevindim. Evet, bakalım dişlerimiz ne durumdaymış. Evet, sizi ziyarete geldim ama aslında pek gelmek istemedim. Çünkü ben çok korkuyorum. Sanki ağzımda acılar olacakmış gibi geliyor. Ya evet, maalesef böyle bir düşüncemiz var. Ne yapabiliriz? Kızım çok korkuyor. Ben de çok korkmasını istemiyorum. Yani diş hekimiyle ilgili aklında kötü şeyler kalsın istemiyorum. Eminim siz bu konuyu halledeceksinizdir. Aa, hiç benden korkulur mu? Sence korkunç görünüyor muyum? Yok, korkunç görünmüyorsunuz ama buradaki aletler var ya, çok korkunç görünüyor. Demek korkunç olan ben değil, aletler. O zaman bizim çok rahat çözeceğimiz bir problem bu. Şimdi ben sana hepsini göstereyim. Bakalım korkulacak bir şey var mıymış? Evet, önce hangisini alsak acaba? Dur bakalım. Evet, bak bununla dişlerine bakıyorum. Hiç de bir şey olmuyor. Bak, aynen böyle yapacağım. Gördün mü? Hiçbir şey olmuyor. Ellerin acıyor mu? Aa, hayır, gerçekten acımadı. Ben de ondan o kadar çok korkuyordum ki. Mesela bu da bir ayna. İstersen şöyle bir gülümse aynaya. <laughs> Aa, çok tatlıymış. Minnacık bir ayna. Evet, işte ben bu aynayla senin arkadaki dişlerine bakacağım. Göremediğim yerlere bakacağım, tamam mı? Yani hiçbir şey olmayacak. Canının acımayacağına söz veriyorum. Bu sadece bir kontrol. Ve kontrole gelmen gerçekten çok güzel bir davranış. Bunu her zaman yap, tamam mı? Böylelikle başına büyük bir sorun açılmadan çözmüş oluruz. Canın da hiç acımamış olur. Şimdi öncelikle ben sana nasıl diş fırçalanacağını bir anlatayım bakalım. Şu aletleri bir yerine koyayım. Evet, bak şimdi bakalım bu elimdeki dişi görüyor musun? Ay evet görüyorum ama o sadece bir diş değil ki. O bir ağız ve ben şu an çok korkuyorum. Kimin ağzını çıkardınız? Benim de mi ağzımı çıkaracaksınız yoksa? <laughs> Ah, olur mu? Hiç kimsenin ağzını çıkarır mıyım? Zaten bu çok mümkün bir şey de değil. Bu özel olarak hazırlanmış bir şey. Ben bununla sizin gibi küçük tatlı çocuklara nasıl diş fırçalanacağını anlatıyorum. Dişlerimizin hangilerine hangi isim veriliyor onları anlatıyorum, tamam mı? Şimdi bununla da sana nasıl diş fırçalanacağını anlatacağım. Bak, öncelikle dişlerimizin ön taraflarını fırçalayacağız ve diş etlerinden başlayarak dişe doğru devam edeceğiz. Bu arada diş macununu mercimek tanesi kadar koyacaksın, tamam mı hayatım? Fırçalayacağız, fırçalayacağız. Arka taraflara gelince henüz sen çok büyümediğin için annen sana yardım edecek, tamam mı? Çünkü arkada görmediğimiz yerleri sen fırçalayamazsın ve biraz da bastırmamız gerekiyor. İşte böyle dişlerini böyle fırçalarsan çok fazla sorun yaşayacağını zannetmiyorum.
Ha tamam o zaman. Ya bir şey diyeceğim. Bu arada annem dedi ki sana sticker verecekler dedi. Verecek misiniz? <laughs> Tabii tabii. Benim güzel sihirli bir dolabım var. O dolaptan istediğin hediyeyi alacaksın. Çünkü bugün gerçekten çok cesur davrandın ve burada durdun. Bu arada bir dişlerini kontrol edelim, olur mu? Olur olur. Artık hiç korkmuyorum ben. Evet, şimdi ağzını aç bakalım kocaman, şöyle bir timsah gibi kocaman açmanı istiyorum. Tamam, açıyorum. Aa, aa, aferin sana, çok güzel. Aa, aa. Evet, dişlerin çok sağlıklı görünüyor. Üstelik bu öndeki süt dişinin çıkması da tam zamanında olmuş. Seni tebrik ederim. Belli ki dişlerini çok iyi fırçalıyorsun. Teşekkür ederim. Dişlerimi fırçalıyorum tabii ki her zaman. Aferin sana. Hadi bakalım şu ilerideki dolaba git. Orada bir abla var. İstediğin hediyeyi seçebilirsin. Ben de biraz annenle konuşayım. Tamam, çok teşekkür ederim. Sizi tekrar ziyarete geleceğim. Çok sevinirim tatlım. Hadi bakalım, hoşça kal. Çok teşekkür ederim. Ay, umduğumdan daha güzel geçti, daha kolay geçti. Ben biraz ağlar diye zannediyordum. Aa, hiç öyle şey olur mu? Diş hekimi korkulacak biri değildir. Bu aletlerin hiçbiri onlara zarar vermez, canlarını acıtmaz. Ama lütfen sürekli diş hekimine gidip muayenelerinizi yaptırın, tamam mı? Yani size bir anne olarak çok teşekkür ediyorum. Lütfen çocuğunuzu 6 ayda bir bir diş hekimine götürün ve kontrollerini yaptırın. Ay tabii tabii, muhakkak götüreceğim. Çok teşekkürler. Hoşça kalın, iyi çalışmalar size. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Bakın arkadaşlar, elinizi uzatın, buraya tıklayın. Ben de şimdi tıklıyorum. İşte Evcilik TV abonesi olduk. Bakın buraya da tıklıyoruz. İstediğimiz videoları izliyoruz. Bu arada bütün tablet ve telefonlardan oluyor bu. Harika bir şey.